Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kendi oyunumu sizlerle paylaşmak istedim. Ama sıradan bir oyun değil. Ee, gördüğünüz üzere chess dokuz yüz altmış oynuyoruz. Lichess'te. Double piyon yarattık fili vererek. Şimdi double pi-, o piyonu yakaladık. Şah korudu o piyonu. Şimdi, e, takas yapıyorum. Şimdi şu filleri gösteriyorum. Çok güzel. Şu filleri çok beğendim ya. Beyazın fillerine beğendim. Yani çok etkileyici olmasa da güzel bakıyorlardı yani. Şimdi, e, atımı geliştirdim. O piyonu bu arada feda etmemin sebebi arkadaşlar, e, o hattı açmaktı. Şimdi ka-, kalemi açık hatta geldim. Şu an bana çatal attı. Şimdi iyi izleyin. Şov başlıyor. Şimdi bakın. Çatal attı ya. O çatalı görmüştüm bu arada. Fili ala-, fil atı alamıyor çünkü açmaz var. O çatalı görmüştüm. Oo, çok hızlıydım değil mi? Durun yavaşlayayım. Şimdi oradan şahın tek kaçış karesi var. Mat etmek için atı feda ettim. Şah hiçbir yere kaçamıyor. Aslında boğmacı usulü bir mat yaptım. Çünkü şahın bütün kaçış kareleri tutulu. Atla şah çektim. Bir dakika ya. Pardon arkadaşlar. Heh, şimdi gösterebilirim. Şimdi aldım, mat ettim. Atı feda ettim. Almak zorundaydı. Başka gidebilecek hiçbir karesi yoktu şahın. Gördüğünüz üzere vezirin, atın, piyonun gücü. Ama merkezdeki piyon. Normal piyonun da gücü. Neyse, zaten bir karesi kendi kaçış karesi tarafından ele geçirildi, tutuldu arkadaşlar. Pardon, kendi piyon tarafından engellendi, kendi taşı tarafından. Yani şahın şu an bütün kaçış karelerini size gösterdim. Ve mat. Matı gör-, göremeyenler için detaylı gösterdim. Arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. Bana destek olmak için like atıp, yorum atıp bir de paylaşırsanız, ha bir de en önemlisi abone olduktan sonra bildirimleri tümü yaparsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Yandaki videolara tıklamayı da unutmayınız.